Masamızda çok önemli bir isim var, Mete Han.
Evet, Mete Han.
Hani o dağınık göçebe boylarını bir araya getirip Asya'da müthiş bir güç kuran, hatta Çin gibi bir devi dize getiren lider.
Kesinlikle. Türk ve Orta Asya tarihinde gerçek bir dönüm noktası Mete Han dönemi.
Sizin için topladığımız bilgilerle onun nasıl bir lider olduğunu, ne gibi yöntemler kullandığını ve neden bu kadar etkili olduğunu anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Elimizdeki kaynaklar onu sadece başarılı bir komutan olarak değil, aynı zamanda yenilikçi bir devlet adamı olarak da gösteriyor. MÖ 209 gibi babası Teoman'dan yönetimi devraldığında Hunlar pek de parlak durumda değildi aslında.
Öyle mi? Yani komşuları falan daha mı güçlüydü?
Tabii Tungalar, Yüeçiler bunlar daha güçlüydü. Hatta Çinliler Hunların ata toprağı sayılan Ordos bölgesini ele geçirmişti o sıralar. Zor bir miras yani.
Peki Mete bu dağınık ve zor durumdaki yapıyı nasıl toparladı? İlk adımları ne oldu?
Mete'nin ilk işi içeride birliği ve disiplini sağlamak oldu. Yani kendine rakip olabilecek unsurları ortadan kaldırdı.
Hı hı.
Ama asıl devrim niteliğindeki hamlesi orduyu yeniden yapılandırmasıydı. İşte o meşhur onluk sistem burada devreye giriyor.
Evet, onluk sistem, ordunun onluk, yüzlük, binlik ve on binlik yani tümen dediğimiz birimlere ayrılması.
Aynen öyle. Bu sadece askeri bir düzenleme değildi ama müthiş bir merkezi komuta sistemi ve bir sadakat mekanizması yarattı. Islık çalan okları da unutmayalım.
O oklarla emirlerini anında binlerce kişiye iletebiliyordu, değil mi? Bu bozkır savaş taktiklerini kökten değiştiren bir şey olmalı.
Kesinlikle. Hun gücünü katlayan bir hamleydi bu.
Şu sadakat meselesi de ilginç ama. Kendi atını hatta eşini hedef gösterip ok atmasını istiyor ve emre uymayanları anında cezalandırıyor. Yani günümüzden bakınca çok sert.
Çok sert, evet. Ama o dönemin hani acımasız koşullarında liderin otoritesini pekiştirmek ve devlete mutlak itaati sağlamak için belki de gerekliydi. Disiplin, göçebe toplulukları bir arada tutmanın ve etkin bir askeri güç yaratmanın temel şartıydı.
Anlıyorum. Bu disiplinle de hemen komşularına yöneliyor sanırım.
Aynen öyle. İlk hedef doğudaki Tunghular.
İşte o meşhur toprak meselesi. Atını ve eşini istiyorlar, veriyor. Ama bir karış toprak isteyince işin rengi değişiyor.
Kesinlikle. Bu olay Mete'nin devlet anlayışını çok net ortaya koyuyor. Kaynaklara göre Mete diyor ki, kişisel varlıklarımı, atımı, eşimi komşuluk adına verebilirim belki.
Ama devletin temeli olan topraktan asla taviz veremem. Bir yenilgiye uğratıyor. Bu zafer hem doğu sınırını güvence altına alıyor hem de Mete'nin vatan toprağına verdiği önemi herkese gösteriyor.
Peki, Doğu'yu hallettikten sonra neden hemen Çin'e yönelmiyor da batıdaki Yüeçilerle uğraşıyor? Onlar niye bu kadar önemliydi?
Yüeçiler, İpek Yolu üzerinde kontrol sahibi, zengin ve güçlü bir kavimdi. Mete'nin gençliğinde onların yanında rehin kaldığı da söylenir. Yani onları iyi tanıyordu.
Stratejik yani.
Evet, batı sınırını güvence altına almadan ve bu zengin gücü etkisiz hale getirmeden Çin gibi bir deve yönelmek riskli olurdu. Yüeçileri de yenerek batıya göç etmeye zorluyor.
Böylece hem Doğu hem Batı kanatları tamam.
Aynen. Kuzeydeki diğer kavimleri de kendine bağlıyor. Orta Asya'da geniş bir birlik sağlıyor. Artık sıra dönemin süper gücüne gelmişti, Çin.
Ve işte o an. Milattan önce 201-200 civarı Han Hanedanı İmparatoru Kautsu ve meşhur Paiteng kuşatması. Nasıl gelişti olaylar?
Mete önce Çinlilerin elindeki eski Hun topraklarını Ordosu geri alıyor. İmparator Kautsu buna çok sinirleniyor tabii. Rivayetlere göre 300 bini aşan devasa bir orduyla karşılık veriyor.
300 bin. Çok büyük bir rakam.
Muazzam. İşte burada Mete'nin askeri dehası tekrar ortaya çıkıyor. Önce sahte geri çekilmeler yapıyor, pusu taktikleri kullanıyor, Çin ordusunu yıpratıyor.
Hı hı.
Hatta casusları yanıltmak için en iyi birliklerini gizleyip ordusunu zayıf gösteriyor ve sonunda imparatoru ve öncü birliklerini Paiteng Kalesi yakınlarında tuzağa düşürüyor.
Ve o inanılmaz kuşatma, imparatoru 7 gün boyunca kuşatıyor, ordusunu atların rengine göre farklı yönlere yerleştirmesi, bu sadece askeri değil, müthiş bir psikolojik taktik olmalı.
Kesinlikle. Düşünsenize, her yönden farklı renklerde atlı birliklerin sürekli baskısı altındasınız. İmparator Kaotsu tamamen çaresiz kalıyor.
Kaynaklar ne diyor bu çaresizlik hakkında?
Çin kaynakları imparatorun Mete'nin yani Yenşi'ye gizlice hediyeler gönderip arabuluculuk yapmasını istediğini yazıyor. Hatta bir Çinli generalin Mete'nin eşini kıskandırmak için güzel kadın portreleri gönderdiği falan rivayet edilir. Hani bak imparator kurtulursa sana bunları rakip getirecek gibi bir taktik.
Vay be! Peki sonuç ne oluyor? Mete kuşatmayı kaldırıyor.
Evet, sonunda Mete belki de eşinin Çin'i alsan da yönetemezsin şeklindeki telkiniyle, belki de kendi stratejik hesabıyla kuşatmayı kaldırıyor ve Çin ordusunun çekilmesine izin veriyor.
Erden sonra bu karar biraz şaşırtıcı değil mi?
İşte bu da Mete'nin stratejik zekasına gösteren başka bir nokta olabilir. Düşünün, devasa Çin topraklarını yönetmek, Hunların göçebe yapısı ve sınırlı insan gücüyle çok zor, belki imkansız olurdu.
Doğru, sürdürülebilir olmazdı belki.
Muhtemelen. Belki de Çin'i tamamen yok etmek yerine onu vergiye bağlayıp kuzeyden kontrol altında tutmanın daha akıllıca ve karlı bir hakimiyet biçimi olduğunu düşündü. Nitekim kuşatmanın şokunu yaşayan Çin barış istiyor. ME 197 veya 198'de o meşhur Ho Çin yani Barış ve Akrabalık Anlaşması imzalanıyor.
Bu anlaşmayla Çin yıllık vergi ödemeyi ve bir prensesin Mete ile evlendirmeyi kabul ediyor. Yani Mete, askeri üstünlüğünü siyasi ve ekonomik kazanca çevirmiş oluyor.
Tam olarak öyle. Bu anlaşma tarihteki ilk milletler arası anlaşmalardan biri sayılıyor ve Hun-Çin ilişkilerinde uzun sürecek yeni bir dönem başlatıyor. Zaman zaman gerginleşse de bu denge politikası Hunlara uzun süre bir üstünlük sağlıyor.
Yani Metehan sadece savaşan değil, aynı zamanda diplomasiyi de çok iyi kullanan, kazandığı zaferi kalıcı hale getiren bir lider.
Kesinlikle. Dağınık boyları birleştirdi, merkezi bir güç yarattı, onluk sistem gibi kalıcı askeri ve idari yapılar kurdu, Çin'e meydan okuyup onu anlaşmaya zorladı. Vizyoner bir liderdi.
Özellikle o devletin temeli olarak gördüğü toprağa verdiği değer, sanırım sonraki nesillere de çok önemli bir mesaj bıraktı.
Şüphesiz onun kurduğu birlik, askeri yapı ve Çin ile kurduğu bu ilişki modeli, yani baskı, anlaşma, vergi dengesi, kendisinden sonra gelen Türk devletleri için bir örnek oldu ve bölgenin siyasi dengelerini yüzyıllarca etkiledi.
Peki o zaman size şu düşünce egzersizini bırakalım. Eğer Metehan, Paitang'de İmparator Kautsu'yu serbest bırakmak yerine onu esir alsaydı veya ordusunu tamamen yok etseydi, sizce Asya'nın ve belki de dünyanın tarihi bugünkünden ne kadar farklı olurdu?
Çok ilginç bir soru bu. Üzerine kafa yormaya değer gerçekten.
Bu ihtimal üzerine düşünelim o zaman. Gelecek derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.